Ege T V'den herkese merhaba, ben Tansel Ergün. Psikoloji, insan davranışları, duygular, düşünceler hakkında konuştuğumuz Korhan Özduru ile Bence programıyla tekrar karşınızdayız.
Ben de böyle her seferinde Korhan Özduru bence, Korhan Özduru bence deyince böyle kendimi bir şeyse yapmaya başlayacağım böyle.
<laughs>
Ne, nerede bu Korhan filan?
Öyle ama programın ismi.
Teşekkür ederim. Evet, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Bu akşam ben size e, bir soru sormak istiyorum.
Pekala.
Gerçekten bu konudaki düşüncenizi merak ediyorum.
Sor.
İnsanlara neler söyleyeceğinizi.
Gönder gelsin.
Hipnoz hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Hipnoz.
Hı.
Birincisi, çok etkili bir araçtır. Çok etkili.
Evet.
Çok güçlü bir araç. Bir sürü insan hipnoz ya da hipnoz gibi yöntemlerin uyutmakla alakalı olduğunu düşünüyor. Bunları da gayet iyi anlıyorum. Yani hem filmler bir yandan bu yönde, hem bir yandan ee, internette bir uygulamalarda görüyorum.
Evet.
Herkes herkesi uyutmak derdinde.
Şov. Hı.
Yani bak uyuttum, ne güzel uyuttum ama gördün mü filan. Aslında bir güç gösterisi. Diğer taraftan bir o kadar da güçlü, biraz önce gibi bir araç ve bu dünyada güçlü her şey çok dikkatli, çok özenli kullanılması gerekir. Yani tıpkı şey gibi, çok güçlü bir, işte bir süper bir araba gibi. Tamam, ehliyetin var, araba kullanabilirsin, güzel ama eğer altındaki bin beygirlik bir arabaysa onu bir özel kullanmalısın.
Hı hı.
Ona, onun gücüne saygı duymalısın. Yoksa hiç ummadığın bir anda seni alır fırlatır.
Evet.
Hipnoz çok etkili bir araç, bir uyandırma sanatıdır.
Hı hı.
Asla uyutmak değil. Bu uyutmak için kullanan kullanmasın. Hayatın zaten insana yaptığı, hayatın doğal akışının insanın üzerindeki kötü hipnozlarını bozmak için kullanmak bence en etkili, en özel tarafı.
Hı. Evet.
Peki yaşam ne yapıyor? Geliyor bir tane kötü bir hipnozcu, böyle gargamel tipli bir herif elinde böyle bir köstekli saatle sana uyu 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 deyip de hipnoza mı alıyor?
Hı.
Tabii ki değil. Annen bir şey yapıyor, baban bir şey yapıyor. İlkokul öğretmenin bir şey yapıyor. İşte o ilk aşkın bir şey yapıyor. Biri seni bir şey için yargılıyor. İşte kısa diyor, işte sırık diyor, şişko diyor.
Evet.
İşte bir şeyi tam yapacak oluyorsun, yapamaz ki diyorlar.
Hı hı.
Yapamıyorsun da haklı çıkıyorlar. Aa bak gördün mü karşılaşıyorsun. Bir kıza açılıyorsun, kız sana nanik yapıyor falan derken yaşamın doğal gidişatı sana zaten o kötü hipnozu yapıyor. Ondan sonra ortaya bir sürü olumsuz kök inançlarla çıkmaya başlıyorsun. Bugün yüz kişiyle konuşayım, doksan beş tanesi ne kadar şanssız olduğuyla ya da yıldızının düşük olduğuyla ya da kendisine çok kolay nazar değecek olmasıyla ya da ne bileyim işte gökten işte nur yağsa onun başına taş düşecek olması.
Evet.
Bak bunların hepsi bu ve bunun gibi olan bu geniş bir yelpaze, hepsi kötü hipnozlardır. Ben şanssızım, talihsizim, ne olmuş bak kök inanç haline gelmiş.
Maalesef.
O kişi on tane, yüz tane, bin tane güzel şey yaşasa bile
Hı hı.
oradaki bir tane olumsuz şey kendisini çeker. Bak gördün mü ben zaten bunun olacağını biliyordum der. Kötü bir hipnoz.
Evet.
Örnekler çoğaltılabilir. İşte ee, zenginler çok para haramsız olmaz.
Hı.
Çok kötü bir hipnozdur.
Çok güldük, başımıza bir şey gelecek.
İnsanın çok güldük başımıza bir şey gelecek. Çok güldük Allah ağlatmasın.
Evet.
Hani tabii ki olayı yani dini açıdan değerlendirirsen bir yandan sanki yani Allah ağlatmaya meraklı bir kavram gibi.
Ha, o da vardı.
Hani haşa. Diğer taraftan da aslında buradaki kök inançta ne diyorsun? Çok mutlu olmamam lazım.
Evet.
Çok gülmemem lazım.
Aynen.
Ee, çok para ya da kolay para kazanmamam lazım.
Hı hı.
Neden? Ee, çok para haramsız olmazsa ya da aklıma bir sürü böyle örnek geliyor ama eminim dinleyicilerin de aklına gelen sayısız örnek vardır.
Kesinlikle vardır.
Bunların hepsi kötü hipnozlardır.
Hı.
Ve eğer ortada kötü bir hipnoz, yani kötü bir etki, kendini sürekli tekrarlayıp durduğun bir şey varsa, bilinçaltının, psikolojinin bunu yerine getirmek için elinden geleni yapar.
Evet.
Şimdi bilmiyorum burada sesim çok iyi duyulabiliyor mu ya da ne kadar odaklanılabiliyor ama çok ufak bir örnek gösterebilirim. Ama tabii bu örneğin çalışması için dinleyicinin kendisini gerçekten vermesi gerekiyor.
Ne güzel olur.
Şimdi bunun çalışması için üç şey lazım. Hayal gücü lazım, odaklanma lazım, odaklanma ve gönüllülük lazım. O yüzden şu anda hadi bakayım ya şu adam ne diyor diyenleri çok ufak bir şey yapmaya davet edeceğim.
Hı hı.
Eğer hani başarabilirseniz ya da olabilirse de sonrasında bunu sosyal medyada falan bir yerde paylaşırsınız. Şimdi beni dinleyenler, bana odaklananlar sadece ellerini şöyle karşı doğru uzat.
Uzat. Şöyle avuçların içi bir karış kadar aralık kalsın. Ve ellerin karşıya doğru uzanıkken bütün dikkatini avuçların içine topla. Kendi avuçların içine yoğunlaş. İster bunu bakarak yap, ister ortada bir yere bak. Arada beni de izle. Bütün dikkatini topla avuçların içine. Kadınsın, erkeksin, büyüksün, küçüksün, gençsin, yaşsın. Dikkatini ellerin içine topla. Avuçların içine yoğunlaş. Birazdan ben parmağımı şöyle şıklattığımda avuçlarının birbirini çekeceğini bil. Hatta önce şöyle bir ellerini birbirine bir değdir. Bilerek yap şöyle bir. Sonra tekrar ayır. Ben parmağımı şıklattığımda avuçların birbirini resmen çekecek. İki tane çok güçlü mıknatıs gibi. Hazır ol bak. Kendi evindesin, kendi güvenli ortamındasın. Üç, iki, bir. Hadi başlıyoruz. Bak yavaş yavaş yaklaşıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, çekiyor. Tabii ben seni göremiyorum ama sen çektiğini görüyorsun. Bak çekim gücü gitgide artıyor. Gitgide artıyor, yaklaşıyor, çekiyor, yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor. Çekim gücü gitgide artıyor, gitgide artıyor, gitgide artıyor. Çekiyor, yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor. Gitgide daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Ellerinin birazdan birbirine değecek olduğunu bil. Avuçlarında ellerinin birbirine temas ettiğini gör, düşün, bunu hisset. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Ellerin birbirine değdiğinde birbirine sımsıkı kenetlenecek. Çok da uzatmak da istemiyorum. Ama bunu anlıyor olman benim için çok önemli. Ellerin birbirine sımsıkı kenetlenecek. Şimdi bütün kas gücünü ellerini birbirine kenetlemek için kullan. Sımsıkı ve ellerini her açmayı denediğin zaman bir kat daha sıkı. Daha sıkı, sıkı, sımsıkı, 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 sımsıkı. Şimdi elleri birbirine yapışmış olanlar, umarım ki büyük çoğunluğunuzun böyledir. Parmağımı şıklattığımda o yapışma çözülecek. Hazır ol bak. Üç, iki, bir. Şöyle derin bir nefes al. Nefesini verirken bırak ellerin rahatlasın ve çözülsün. Umarım ki başarabilmişizdir.
Kendini verdiyseler eğer ki.
Eğer başarabildiysek, başarmayı sağlayan şey de şuydu. Dediğim şeyi eğer aklından geçirdiysen, hani çekiyor, yaklaşıyor, ya nasıl olur ki filan demiş olsam bile eğer bunu aklının hayalinden geçirdiysen, daha sonra sürekli tekrarladığımız kelimeler çekiyor, yaklaşıyor, çekiyor, yaklaşıyor, çekiyor, yaklaşıyor derken içindeki bir şeyi resmen o çekimi ve yaklaşmayı hissetmeye başlar.
Hı hı. Benim ellerim ayrık durduğu halde böyle içi şey oldu.
Güzel. Yani aklından geçirdiğin şeyi bedenin yerine getirmek için can atar.
Evet.
Akla, kulağa saçma geliyor olsa bile.
Hı hı.
Ee, burada inanmayanlarda bile çalışır. Ama tabii inanmayan birisinde ne yapar? Aman bana ne ya, boş ver deyip konuya isteksiz davrandıysa tabii ki çalışmayacaktır. Ama hani inanmıyorum ama bir deneyeyim bakayım ya.
Evet.
Hani bakayım peki canlan, evet tamam düşündüm filan dersen hiç inanmıyor olsan bile çatır çatır çalışır. Özellikle bunun çalışanların ee, şuna dikkat etmesini istiyorum. Bir parça bile olsa, bir santim bile olsa ulan bir şey oluyor galiba dediysen eğer. Düşün ki bu televizyonda adamın tekinin söylediği bir kelimenin verdiği bir etki. En fazla kaç bilmiyorum, üç beş dakika falan sürdü. Ama kendine yedi yirmi dört bunu yapıyorsun. yedi yirmi dört sürekli uyurken, uyanırken, tamam sürekli şanssızım şanssızım demiyorsun ama her fırsatta bunu kendine tekrarlıyorsun.
Ya, evet.
Ve kaç, her kaç yaşındaysan ondan bir beş on seneye çıkart, onca yıldan beri bunu yapmaya devam ediyorsun. Sistem inandığı şeyi böyle fiziksel bir saçmalık olsa bile yapmaya kalkar. Dolayısıyla hipnozun alameti faikası böyle abidik gubidik oyunlar değil. Hipnoz uyandırma sanatıdır. Seni zaten içinde olduğun o olumsuz hipnozdan çekip çıkartmakla alakalı. Yani bir tür sanki şey gibi, yanlış anlaşılmasın, asla onunla alakası yok. Ama filmlerde oluyor ya, büyü bozmak gibi. Hani birisine kötü büyü yapıyorlar da büyüyü bozmak için uğraşıyorlar.
Öyle. Evet.
Aynı onun gibi.
Doğru.
Ve hiç de kolay ve meş, yani e, çok da rahat bir uygulama değildir. Çünkü o kötü hipnozu bozma esnasında karşına annenin yaptıkları, babanın yaptıkları, işte küçükken kulağını çekenlerin yaptıkları, kendi iç seslerin, iç konuşmaların bir sürü şeyi bulmak ya da onları halletmekle alakalı biraz meşakkatli bir süreçtir. O yüzden de eğer birisi hipnoz yapıyorsa,
Hı.
e, önerim şu, bunu hani hipnotistlere ya da işte hipnoz yapanlara söylüyorum. Herkese yapma. Bırak seni ikna etsinler. Sakın kimseyi ikna etmeye çalışma.
Onu diyecektim. Herkese yapılır mı?
Sakın. Yok. Tabii hiçbir şey herkese yapılmaz ki.
Değil mi?
Hiçbir şey herkese yapılmaz. Ele, süz. Çünkü çok çabalayacaksın. Karşındaki o çabayı hak etmesi lazım.
Evet.
O çabayı hak etme kafasında mı? Yoksa sadece hayatına yeşillik katmak mı istiyor filan. Deneyimlemek istiyor. Git deneyimle. Başka yere deneyimle. Yani dediğim gibi tıpkı çok güçlü bir arabayı kullanmak gibi. Ve ya da bir yarış pistinde bunu kullanmak gibi üstüne üstlük. Çünkü yola çıktığım zaman seninle beraber ben piste çıktığımda sen yan çizersen ben o pisti bırakamam.
Çıktım bir defa piste. Yani bütün bu çabayı, bütün bu eforu her anlamda e, hak ediyor olman lazım. Elinden geleni, hayal gücünün her noktasını, e, odaklanma yeteneğini, gönüllülüğünü sonuna kadar kullanman ve çok açık fikirli olman lazım. Yoksa oturup da işte filan uyu uyu uyu.
Kesinlikle öyle.
Uyuma, hayat uyutuyor zaten. Uyan.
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 Aynen öyle.
Herkes uyutuyor zaten. Yani eğitim sistemi uyutuyor. İşte hayatın kendisi uyutuyor. Bütün her şeyi zaten insanı uyutmaya çalışıyor.
Sistem ona kurulu.
Tabii bütün sistemler böyle. Yani bunu sırf Türkiye için söylemiyorum.
Hı hı.
Bütün dünyada böyledir. Bütün dünyada hani uyu ki öyle tak- takıl işte bir şekilde. Bütün her şey böyledir. İşte iş bul ki şöyle olsun. İşte e, maaşlı bir iş bul. Uyutur. Uyan, harekete geç.
Evet.
Kendi geleceğini kurgula. Yapmak gerek, yapman gereken her şeyi elinden geleni yap. Çünkü sen yapmazsan başka hiç kimse yapmayacak, yapmıyor zaten. Yani ortada elde edilecek bir şey varsa ve bu ucundan kulağından bile olsa senin eforuna, senin ortaya çıkartacak olduğun bir performansa dayalı olan bir şeyse ne duruyorsun?
Hı hı. Değil mi?
Yapsana. Mesela insanların en büyük, en derin uykularından bir tanesi de hayatın sonlanmayacak olduğu konusunda bir uyku halinde pek çok insan. Tabii ki biliyoruz derken herkes çok güzel söylüyor. Ama derken günün birinde ölürsem eğer filan gibi laflar söylüyor.
Belki olmaz. <chuckles> Teğet geçer mi?
Belki olmaz. Hani Allah herkese uzun, sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Ama oradaki o olumsuz, o kötü hipnozdan çıkart kendini. Çünkü yapılacak olan bir şeyler varsa bunu Allah'ın da izniyle ama peki ama sen yapacaksın.
Potansiyelini çıkar.
Potansiyelini açığa çıkar. Çünkü öbür türlüsü çok sancılı çünkü.
Evet.
Hele ki sonra böyle yaklaşır ayak, gider ayak ya da işte belli bir zamandan sonra ya tüh be filan diyorsan bu daha büyük sıkıntı.
Hı hı.
Geçmişin kötü hipnozlarından kurtul. Sürekli düşünmeden duramadığın birisi mi var? Affedemediğin birisi mi var? Ama nasıl affedeyim ki dediğin şeyler mi var? Ama işte bunları ben yaşadım filan bak. Bunların hepsi zihne işlemiş olan kötü telkinler ve hipnozlardır. Onlardan kurtul. Kurtul ki özgürleş.
Yani.
Ne yani şey diyeyim. Ne olduğun çıksın ortaya.
Evet.
Hani ak mısın, kara mısın? Ondan sonra mesela bazı insanları biliyorum. Çok iyi ve çok iyilik yapan insanlar kötü hipnozun etkisi altında olduğu için iyi, sürekli iyilik yapıyor.
Evet.
Yani e, mesela gereksiz bir suçluluk duygusu var. İnsanlara çok fazla iyilik yapması suçluluk duygusu hissediyor. Suçluluk duygusunu bastırmak için gereğinden fazla iyilik yapıyor. Gereğinden fazla iyilik yapınca ne oluyor?
Hayal kırıklığı çünkü.
İn, sırf hayal kırıklığı olsa öp başına koy. Her insana hak ettiğinden daha fazla iyilik yaptığında, ki her insanın bir iyiliği e, kaldırma kapasitesi vardır. Bir çuval gibi. Yani her çuvalın bir kapasitesi var. O çuvalın içine sığmayacak kadar fazla iyilik yaptığında çuvala sığmayan tarafını sana saplar.
Hı.
Bu hep böyledir. Yani birisine ruhunun kaldıramayacağı kadar fazla iyilik yap, senden rahatsız olmaya başlar. Sana gıcık olmaya başlar. Sen daha fazla iyilik yaptın diye sana daha fazla şükür duygusu hissetmez.
Evet.
Çünkü onu ezdin, mahcup ettin.
Sonra da işte yapan kişi
Tabii. Dolayısıyla, dolayısıyla yani kötü hipnozlarından çık çıkabildiğin kadar.
yapmasaydın.
Bunu duayla yap, meditasyonla yap, namaz kılarak yap, yıkanarak yap, şarkı söyleyerek yap, hipnozla yap, ne bileyim Everest'e çıkarak yap, kendini işte yerden yere vurarak yap.
Aynen.
Ne şekilde yaparsan yap. Ama bunu yapmadıktan, ama bunu yapmadıktan sonra yaşadığın hayatın, bilincinle kurguladığını sandığın hayatını çok büyük ihtimalle yok, bilinçaltının sana sahnelediği sahneyi yaşıyorsun.
Farkına var ve uyan. Hmm.
Sonra diyorsun ki tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorum. Yaşayacaksın. Yaşarsın.
Karma, döngü.
Mesela şey gibi. Bence obezitenin büyük çoğunluğu kötü hipnoz.
Hmm.
Bak. Mesela hayatının on beş yirmi senesini obez olarak geçirmiş birisini ele al.
Tamam.
Diyelim işte otuz yaşında bir adam ya da bir kadın. Hele ki bir kadınsa. Eğer bu hayatının yirmi senesi boyunca obezse, belki daha da fazla, çok büyük ihtimalle ortalama bir diyetisyenin bildiği her şeyi biliyordur. Tamam, gıdanın kimyasal tarafını bilmiyordur ama daha o çocukların e, onlara güncellenmeyen diyet programları dahi vardır onda. Bütün diyetisyenleri böyle adıyla sayar, hepsinin hangi programı verdiğini, işte hangi doktorun hangi ilacı verdiğini, bütün kan değerlerinin büyük ihtimalle uzmanıdır.
Hmm.
Bütün diyetlerin uzmanıdır.
Evet.
Bütün yiyeceğe uzaktan baksın böyle kalori rakamını görür zihninde. Bilir. Çok iyi bilir.
Evet.
Bilgi konusunda hiçbir eksiği yoktur. Ama arzu ettiği hedefe bir türlü ulaşamaz. Ulaşamadıkça karamsarlığı daha çok artar. Bir paradoksun içerisinde ya da bir kaosun içerisinde Dönmeye devam eder. Ne zaman ki bunu yapmasını engelleyen kötü hipnozlarını, kötü etkilerini, benim kemiklerim kalın, benim metabolizmam yavaş, yapsam da olmayacak ki, yaptım da olmadı, sen kilo veremezsin dediler, kilo verirsem çirkinleşirim, yüzüm kaşık gibi kalır, kemiklerim çıkar, sağlığımı zarar, sağlığımdan olurum, oram zayıflar, buram zayıflar gibi kötü hipnozlar hedefine ulaşacaktır.
Hı hı. Sen kilo veremezsin diyelim. Hı.
Kötü hipnozlar, kötü etkiler, kötü inançlar. İnançtan tabii kastettiğim dini inanç değil. Ama kötü kök inançların hepsi, kendini sürekli tekrarlayan her şey aslında ne yazık ki bir şekilde gerçekleşiyor.
Evet.
Beyin bunu yapmak için çabalıyor. Beyin çok güçlü bir araç.
Çok.
Çok güçlü.
Yani insanların çoğu işte şeyin farkında, hani geçmişi düşünmenin, onu e, geriye dönüp değiştiremeyeceklerinin farkında. Ama işte o kötü hipnozların etkisiyle birlikte belki bir renk, bir koku, bir ses bile o an tetikleyebiliyor.
Geçmişe dönüp düşünmek, olay, olay düşünmek tarafında değil Tansel. Düşünmenin daha derinlerinde. Bir de şöyle bir şey de var.
Evet. Evet.
Ee, insanları, yani hepimizi, sonuçta benim de hani kafamın içinde hala bile çöz çöz tam bitiremediğim bazı kötü hipnozlarım var.
Hı hı.
Yani büyük çoğunluğunu çözdüm diye sanıyorum ama hala bile tam bile oturtamadığım taşlar var.
Tabii.
Ee, ne diyordum?
Mesele o değil.
Heh, mesele geçmişte ne yaşadığın değil. Gerçekten değil. Yaşadığın şeyi ele alış biçimin.
Evet. Duygu.
Evet. Yaşadığın şeyi değerlendirme, yargılama mekanizman. Esas belirleyici olan şey o. Bundan önce konuşmuştuk. İşte birisi bir şey yaşıyor.
Hı hı.
Örneğin iflas ediyor. Ben tekrar parayı bulurum ya, bir yolunu buluruz evvelallah diyor. Ötekisi mahvoldum, çöktüm ben, bittim diyor. Bakıyorsun aynı parayı kaybetmişler ya da öteki daha da çok kaybetmiş ama olaya bakış açısı farklı.
Aynen öyle.
Yani yaşanmış olayı kafanın içinde değiştiremeyebilirsin. Kayıtlar sabit sonuçta. Ama yaşanmış olaydan ya da halen yaşadığın olaydan elde edecek olduğun etkiyi değiştirebilirsin.
Evet.
Şak diye kolay olmaz ama olur. Olursa da güzel olur, ortaya güzel bir şey çıkar. Yoksa yoksa ne yaparsın bilmiyorum.
Aynı döngüde dönmeye devam.
Yani <coughs> aynısı olur, başkası olur, kötüsü olur bilmiyorum. Ama yani hipnoz böyle bir şey.
İşe yarayan bir araç, etkili bir araç, saygı duyulması gereken bir araç. En azından dışarıdakiler saygı duysun demiyorum. Uygulayanın saygı duyması gereken.
Evet.
Yani dediğim gibi balyozla çivi çakmak gibi. Balyoza saygı duymalısın. Yoksa hemen bir şey olmaz derken bir koyarsın eline paramparça edersin seni. Oturup da balyoza tapın anlamında demiyorum yani. İstiyorsan tap. Bu senin bileceğin şey. İşte böyle. Evet, ne yaptık? Hipnozu övdük mü? Yerimin dibine mi batırdık? Ne yaptık bilmiyorum ama. İşte.
Anlayanlar için öldük.
Abi yani.
Anlayabilecekler için. Hipnoz uyandırır diyoruz. Uyanmak isteyene.
Hipnoz bir uyandırma sanatıdır.
Evet.
Uyandırır diye bir şart yoktur.
Yoktur. İsteyene.
Çok hayır.
Gönüllü olana.
Hayır. Hayır.
Farkında olana.
Hayır. Çok doğru uygulaman lazım.
Doğru uygula. Tabii ki onu demek istiyorum.
Yani o gönüllü farkın bilmem ne vesaire, hani ona o hak ettiği saygıyı göstermen lazım.
Evet.
O yüzden de buradaki görev sadece sana ait değil, aynı zamanda uygulayacak olduğun kişiye ait.
Hı hı.
Yani nedir? Süz, filtre et, filtre et, ele, herkese uygulama. Herkes bütün güzellikleri ya da bütün ilerlemeyi hak edecek diye bir şey yok. Her insanın yüzü gülecek diye bir şey yok. Her insan hedeflerini tutturacak diye bir şey yok. Bazı insanlar da tutturamamalı. Zaten öyle ya, her insan hedefini tutturursa kim çabalayacak? Hani sen ağa, ben ağa, e bu koyunu kim sağacak?
Belki de kimse öyle mutludur.
Bilmem. Ama yani hani herkese mutluluk dağıtacağım ya da işte herkesi iyileştireceğim kafasındaysa o kafadan da çık. O da keza başka bir kötü hipnozun etkisi altında olmuş olabilirsin.
Evet.
O yüzden bırak, ortada eğer ulaşılacak bir güzellik varsa insanlar buna ulaşmak konusunda seni ikna etmeye çalışsınlar.
Hı.
Hepten böyle etrafta gez falan. <laughs> Ay çok şey.
Allah'tan ki sonlara yaklaştık.
Ha <laughs> ben hep öyle olur bak.
<laughs> Nasıl toparlayacağım şimdi?
yirmi beşinci dakikadan sonra ben içimdeki şey açığa çıkmaya başlıyor. Neyse bitti, iyi oldu.
Diğer programda kırktan sonra dağılıyorduk şimdi.
kırktan sonra. <clears throat> İşte ben son dakikaları görünce saçmalamaya başlıyorum.
Yok. <laughs>
Haftaya başka bir Korhan Özduru ile Bence programı, rol çaldım yine senden. Ee, başka bir Korhan Özduru ile Bence programında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar, hoşça kalın, görüşürüz.
İyi hipnoz, kötü hipnozu bozar falan.